Alıştı kalbim kurak, sen yakın desen de bana hep uzak dünya. Akrep ve yel kovan zaman, bunlar aklımda yar olan. Geçmişin izleri geri çekilin, söyle kim bilir ki halimi. Ateşe atıp kendimi çektim çizgimi, geçtim soğuk mevsimi ya.
Jeans, okay. Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah. About to catch another flight.
Boylu boyunca zaman dururdu, akmaz olurdu. Sen bana, ben sana doyunca. Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta. Tek sen varsın artık. Tatlı bir rüzgar gibi esersin, bahar gelir. Çünkü sen cennetin dibisin. Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu bilmem ki kaç gece.
Duvarlar patlamakta, sütlükler kucağıma atlamakta. Senle bir geceden fazla kalmamakta, can yedi paraları harcamakta. Sen galiba aşkı kuşkusun, kıyamam sana başkası kursun. Benim için basit tatlısın, kıyamam sana nazik kudur.
Sevenin gönlünde umut olmazsa hayal neye yarar, düş neye yarar?
Sen bana akıl ver Allah'ım, bende esamesi yok. Doğru olabilir mi gördüklerim, bir malumatım yok. Biliyorum demedin sen de her kaza gibi ani. Hasar büyük, kalbim gidiyor elden aşım yani.
Lan oğlum unut artık olanları. Her gün aynı derde içiyorsun da burada gülen var mı? Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Unutamam seni, unutamam gülüm.
Ben büyütmek istesem de onlar küçük kalmak ister gözümde imdat. İhtimal daha gel beni kurtar. Bu kadar zor olsa da şartlar, sabrım gerilir patlar. Bir anda yana yana.
Can yedi duvarlar patlamakta, sütlükler kucağıma atlamakta. Senle bir geceden fazla kalmamakta, can yedi paraları harcamakta. Sen galiba aşkı kuşkusun, kıyamam sana başkası kursun. Benim için basit tatlısın.
Arabada gaz pedal, odayı attı, yakaladılar yapan. Sana kötü gelen bana baba ne kadar. Bakarım aleme label ve beş arkada. Sözlerim kıyafet resmen oto. Bebek senin neden çekmez foto. Çizilir sesi gerek öterse horoz. Fulledi otobanı yan durur horoz. Arabada gaz pedal, odayı attı, yakaladılar yapan. Sana kötü gelen bana baba ne kadar.
Bazı gecelerde düşerdi ya, Hayalin pencereme, soğuk bir kış günüydü gözlerim, neydi usulca gözlerine. Sanki çaldın kalbimi ya, yine sen de gitme gitme. Bugünüm yarınım emanet, razıyım her şeyine.
Sevenin gönlünde umut olmazsa hayal neye yarar, düş neye yarar?
Eskisi gibi olamamanın, istediklerini yapamamanın getirisi var. Bunlar da işin mental kısmı. Mental olarak çok yıprandı. Hatta tükendi diyebiliriz. Evet, tükendi. Transfer market'a girin. Son sakatlığı depresyon, tükenme yazar. Ciddi ciddi bu haldeymiş şu anda.
Üşümesin hanım eli, yere düşen kar çatlasın. Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere.
Hafızandan hangi anıyı silmek isterdin?
Şampiyonlar Ligi finalini kazanmak isterdim o anı Sergio Ramos. Ne o?
Bitirdi beni diyorsun. Başka bir şey daha mı?
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum.
Sevenin gönlünde umut olmazsa hayal neye yarar, düş neye yarar?